Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikteyiz. Aslında videoyu başlattığımı sanıyordum ama başlatmamışım. Karşınızda arkadaşım Fatma.
Merhabalar. Öf ya, hoparlörü kapatamadım ya.
Neyse hadi oynayalım.
Az önce hoparlörü kapatmıştım. Sertu ben şu anlık seni çiziyorum. Bekle bir dakika, 5 saniye falan. 5 dakika bekle bir. Bakın çok güzel çiziyorum. Ben çizim yeteneğimi dayımın oğlunun kardeşinin kardeşinden aldım.
Öyle biri yok tabi.
Var. <laughs> Dayımın kardeşimin kardeşi 85 yaşında ama onun da bir çocuğu var ve 78 yaşında.
Dalga mı geçiyorsun lan? Çocukla baba arasında nasıl 7 yaş olabilir?
<laughs> İşte arkadaşlar ben o yüzden de
Bir de dayının kardeşinin kardeşi nasıl 85? Benim daha dedem 60 yaşında.
<laughs> dayısının yaşını söyledim.
Arkadaş.
Bunu gizli, gizli ifşa bilgilerini yükleyeceğim ve senin hesabını çalacağım.
Ya Fatma hadi. Oyunu hazır ver.
Ve kendime de kalp koydum. Sertu bu videoyu izleyince kendine nasıl çizdiğimi göreceksin. Sonra yorumlarda yazarsın.
Tamam. Hadi hazır ver.
İzleyeceksin değil mi videomuzu?
İzleriz.
Ne?
İzleriz.
Ben seninkini, sen benimkini.
Tamam. Şu sen de alırız abi. Vur. Aynen. Çal. Oha. Adamlar bana pusu kurmuş lan.
Aa. Ah be. Alo.
Alo.
Hı, niye konuşmuyorsun Allah Allah?
İşte öylesine konuşmak istemedim.
O sırada ben konuş lan konuş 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 konuş.
Videoyu izleyince görürsün neden konuşmadığımı.
Neden mi var?
Evet. Neden konuşmadığımı anlarsın. Ne yaptığımı anlarsın.
Fatma bu arada biletlerimiz bitince videoyu bitirelim, tamam mı?
Neyse ben konuşmamaya devam. Neylerimiz?
Biletlerimiz bitince videoyu bitirelim, tamam mı?
Neylerimiz?
Biletlerimiz.
Oh, iyi. Tamam, ben konuşmama moduna geçiyorum.
Hayır. Öf, yine kaybettik.
Boş ver, bunu oynamayalım. Benim biletlerim artık şey olmaya başladı.
Ne?
E işte, tamam ben konuşma moduna geçiyorum.
Ben de konuşma moduna geçiyorum. Tık.
Bu arada konuşma modundayım ama ruh toplayıcı olmuş lan bu. Az önce farklı bir şeydi. He. Oha, ilkten kaybet ya. Alo. Hadi ya.
Konuşmama modundayım.
Biliyorum.
Bu arada Sertu, ben konuşmama moduna geçiyorum.
Ya Fatma, şu biletli şeyi oynayak.
Hayır. Onu hep kaybediyoruz.
Niye? Kaybetmezsek bunu oynayalım. Tamam.
Tamam, söz mü?
Tamam hadi.
Konuşmama modu açılsın.
Ben de açtım.
Anneciğim, ayağını pantolonu giyer misin? Sertu.
Hı?
Pantolonu.
Yani videodayım.
Zoing kaybettik. Zoing kaybettik. Zoing.
Yo, ben niye 3 savaş kazan görevimde ilerlemişim o zaman?
İki oldum çünkü ben 11. oldum. OMG. OMG.
Demek ki artmışsın, gördün mü?
Bir dakika Victor. Bakalım burada birinci olan kişi kaç kupa? 11.000 ve 49 kupa. Ha.
Ben 7. oldum.
Wow.
Ama bir şey söyleyeceğim. Herkes için neden farklı kişiler gözüküyor?
Ne yapsalardı? Mesela Emir şimdi birinci olsa birinci onun hakkını mı yesin?
Hayır, onu demiyorum. Mesela sen kaçıncısın?
11.
11'de
İsmim de aynı ben.
Mikopro diye biri var.
Yalnız benim ismimle neden sıralamam aynı?
He?
Benim ismimle sıralamam neden aynı?
Nasıl ya?
Benim ismim 11, sıralamam 11.
Hı. Ama sen sıralamada yoksun.
Karakterim 11 level.
Ama sen sıralamada yoksun. Hı.
E işte. Ben kendimde var. Sen kendinde var.
Hı.
Mesela şu anlık o senin 14. olan kişiye şu anlık seni görüyor. Bendeki diğer kişi seni görüyor. Konuşma moduna geçiyorum.
Ben de geçtim. Tık. Tık.
Sertu.
Ya tam da hiper şarjda ultim olmuştu. Ne?
Sertu. 20 dakika olmuş. Videoyu bitireyim mi? 20 dakika.
Ya biraz daha oynayalım. Azıcık daha.
Bunu ben CapCut'ta daha düzenleyeceğim. Ne olur. Hadi hadi.
Ama benim videom az oluyor. Fatma son bir maç yapalım. Son. Son tamam mı bak?
Durun.
Fatma son.
Tamam.
Son. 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 Son.
Bir bildiğim var da.
Son. Son.
Bak şimdi buraya Emir'e ekleyeceğim.
Konuşmama moduna
Bak Efe Tuna. Ay niye diyorum ya?
Konuşmama moduma geçiyorum.
Emir'e. Ay kaptırmak hiç sevmedim. Ya korkuyorum girmeye. Ya ölürsem?
Beni hiç sokmayın.
Allah.
Kaç kaç.
Aa,
Ama benim yerimi belli ediyor şu halkalar ya. Baksana şu halkalar yerimi belli ediyor. Ben de uzak durun.
Valla Edgar var, help me.
Geliyorum lan. Ben de Edgar'ım.
Vaa, öldürüyorum ama ben.
Emin misin Edgar?
Yarın cumartesi.
Hello.
Oh, dünyanın Güzel biraz.
Oo Kenji sıkıntı lan. Oo.
Hadi, hadi öleceğim.
Ah! Oo, bir canı var. Bir can.
O özellik bende de.
Bir canı vardı lan.
O özellik bende de var ama takmadım. Kötü bir özellik. Biz kardeş miyiz? Aynı anda doğduk.
Aynı anda ölmüşüz. Allah canım canım canıma bak. Öldüm. İnternetim zaten kötü.
Sertu sen burnun kanadında ne yapıyorsun?
Ne?
Sen burnun kanadında ne yapıyorsun?
Neden ki?
Ama merak ettim ya. Ne yaptığını bilmek istiyorum. Mesela ben hızlıca camdan aşağı atlıyorum.
Ne?
Ben camdan aşağı atlıyorum burnun kanadında korkudan.
Oha.
Şimdi hadi bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bay bay ve görüşürüz.
Haberleri.